Merhaba arkadaşlar. Yeni bir Küçük Korku Dükkanı'yla yine beraberiz. Bugünkü Küçük Korku Dükkanımızın konusu bir televizyon programıyla alakalı. Fakat bu bir lokal bölge televizyon programı. 1970'lerde başlamış olan bu program o zaman o bölgedeki çocuklar tarafından çok seviliyormuş. Oldukça beğenilen program. Adı Mum Körfezi. Mum Körfezi bir korsan, çocukların anlattığı kadarıyla bir korsan filmi gibi. Fakat bir şov. Şovla alakalı olarak o bölgenin çocukları devamlı birbirleriyle konuşuyorlar, ediyorlar, şovla ilgili tartışıyorlar. Fakat şovla ilgili çok ilginç bir şey var. Anlattıkları hiçbir şey birbirine benzemiyor. Yani bir çocuğun anlattığı diğer çocuğun hatırladığı bir şey değil. O çocuk farklı bir şey anlatıyor, başka çocuk farklı bir şey anlatıyor. Bunlar böyle farklı farklı şeyler anlatıyorlar. Aradan yaklaşık işte bir 30 sene falan geçiyor. Bu çocuklardan bir tanesi arkadaşlarını arayıp ya işte bu Mum Koyu'nu hatırlıyor musunuz? Çok süper bir şovdu falan şeklinde konuşurken arkadaşları şovdan çok fazla bir şey hatırlamadıklarını fark ediyorlar. Bu telefon eden çocuk da anneannesini arıyor. Ondan sonra anneannesine diyor ki ya anneanne diyor, ben diyor küçükken bir tane işte 7 yaşlarındayken falan bir tane televizyonda dizi seyrediyordum. Yarım saatlik bir şov dizisiydi bu. Adı Mum Koyu'ydu, hatırlıyor musun diyor. Anneannesi evet hatırlıyordum, o şovu seyrederken sen çok çok eğlenirdin falan diyor. Ya o şovda neler vardı diyor, soruyor anneannesine. Neler görüyordum ben, yani ben neden eğleniyordum o şovda o kadar çok. Anneannesi şöyle diyor. Valla şovda neden çok eğlendiğini çok da iyi bilemiyorum. Fakat şunu çok iyi hatırlıyorum. Televizyonun karşısına geçerdin, bir kanalı ayarlardın ve yaklaşık yarım saat boyunca statik yani karlı bir ekran seyrederdin ve kendi kendine gülerdin diyor. Anneannesinin bu sözü üzerine birdenbire çocuğun aklında, kafasına çok büyük bir şimşek çakıyor. Hemen arkadaşlarını arıyor ve diyor ki anneannem bana böyle böyle bir şey anlattı. Bunu siz de yaşıyor musunuz diyor. Çocuklar bunun üzerine ben anneannemle konuşmadım, ben de bunu bilen kimse yok falan gibi cevaplar veriyorlar. Fakat şöyle bir şey oluyor. Hep beraber internete giriyorlar. İnternette şovla alakalı geçmişe yönelik araştırmalar yapıyorlar. Fakat baktıklarında şovla alakalı bir tek resim ya da herhangi bir film ya da bir küçük kuple hiçbir şey bulamıyorlar. Sonunda anlıyorlar ki lokal bölgedeki o çocukların hepsi belli bir kanalı, boş bir kanalı seyrederek orada bir şey hayal etmişler ve bunu bir şov olarak betimlemişler. Aslında böyle bir şov dünya üzerinde hiç olmamış. Teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.